Herkese merhaba, Lezzetli Rotaların yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün İstanbul Fatih Vefa Bozacısı'ndayız. Buranın ortamı çok değişik bir ortam. Tarihi bir binada tarihi bir atmosfer var. Önümde meşhur boza içeceği var. Tadına bakalım. Tadı güzel, mayhoş bir tadı var. Fakat bir eksiği var. Leblebi almamız gerekiyor. Şimdi karşıdan leblebimizi alalım ve bozamızı içmeye devam edelim. Leblebimizi aldık. Şimdi bozamızın tadı tam yerinde olacak. Ekliyoruz leblebimize. Bozanın içeriklerinden bahsedecek olursak darı, su ve şeker var. Leblebiyi koyduğumuz zaman o mayhoş tadını aslında biraz dengeliyor. Yani hem tatlı bir şey hem tuzlu bir şey aynı anda yemiş gibi oluyorsunuz. Bence bu güzel bir özellik. Şimdi bozamızı içtik, leblebimizi tattık. Son durağımız olan Sevda Gazozcusu'na gidiyoruz. E buraya kadar gelmişken de bir gazoz tatmadan gitmek olmaz. Hadi gidelim. Şimdi Sevda Gazozcusu'na geldik. Gazozla ilgili aslında daha önce hiç tatmadığım bir aroma desem yalan olmaz. Osmanlı şerbetinin modernleştirip gazoz olmuş hali gibi değişik bir hal. Kesinlikle denemenizi öneriyorum. Bir elimde gazoz, bir elimde leblebi. Güzel bir gün oldu. Bir sokağın içinde farklı farklı lezzetleri tadabileceğiniz değişik bir yer burası. O yüzden gelmenizi tavsiye ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.